Saklayanı, stokçuluk yapanı geçtik, fırsatçılığı açıktan yapana bile denetleyen, bir şey diyen yok. Atış serbest, elektriğe ve akaryakıta gelen ağır zamlar piyasada Deli Dumrul dönemini başlattı. Kim hangi ürünü kaç liradan satabilirse fiyatı o. Yeterli denetim yok, teftiş yok, insaf hiç yok. Fahiş fiyat timlerinin bile başı döndü. Aşırı fiyatlı diye rapor edilen ürünler bile rafta beklerken bir daha bir daha zamlandı. beş litrelik yağ yüz on liradan iki yüz elli liraya kadar türlü türlü fiyatlarla satıldı hafta sonu. Aynı ürün mağazalarda yüz on lirayla yüz yirmi lira arasında değişen ürün, belki yüz otuz lirayla değişen ürün alışveriş sitelerinde iki yüz yirmi liraya, iki yüz kırk beş liraya fırsat diye satıldı. Bu hangi ahlaka, hangi insafa sığar? Bu sadece ayçiçek yağı ile ilgili bir örnek. Belki sırada çay, şeker, bulgur, un, makarna sıradadır belki. Bu pahalılık değil, olsa olsa kötülük, vicdansızlık, insafsızlık. Yokluk ihtimaline ve gıda krizine karşı en büyük hamleyi Tarım Bakanı'nı değiştirerek yapan hükümet seçimleriyle göz kamaştırıyor. Zeytinlikleri madencilere açan iktidar, sanayi bölgesi yapılsın, zeytin ağaçları kesilebilsin diye teklif veren siyasetçiyi de Tarım Bakanı yaptı. Bize zeytinci değil, madenci lazım der gibi. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Ya da kimi kime şikayet edeceksiniz ki? Müteahhit yakın yerden taş çıkarsın, maliyeti azalsın diye dereleri, ormanları, köyleri tahsis edenlere mi şikayet edeceksiniz? Bin yıllık ağaçları maden şirketlerinin emrine verenlere mi? Yoksulun sofrasındaki ürünün fiyatları, stokçuları hakkıyla denetlemesi beklenebilir mi iktidardan? Para sahipleri zarar etmesin diye devletin kasasını seferber edenlerin derdi olabilir mi ayçiçek yağının fiyatı? Fakirlikle mücadele, yoksulun hayatı hükümetin ilgi alanına pek girmiyor bu ara. Büyük para olmayan yerlere kural koymaya, proje üretmeye uğraşmıyorlar. Zengin yoksa ortalarda, müteahhit, madenci vesaire yoksa çevrede bir şey düzenlemeye, kafa yormaya da gerek duymuyorlar. Gazete Pencere yazılarımı ve haftalık bu kısa yorumları YouTube kanalımdan da izleyebilirsiniz.